Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber banyo yapacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben evi sattım dediğim üzere. Onayla bu Olsun Ege. Arkadaşlar o Cricket Egg'den aldım ve o Cricket Egg'den bu Puma çıktı. Onu almadım arkadaşlar.
You say you love me, I say you crazy. We're nothing more than friends.
Her neyse şimdi bugün sizlerle beraber arkadaşlar banyo yapacağız.
You're not my lover, more like a brother.
Şimdi arkadaşlar ilk başta bathroom'a girelim.
I know you since we were like 10. Yeah, don't mess it up, talking that shit.
Yine bir gösterimiz var.
Only gonna push me away, that's it.
Ne oluyor be?
When you say you love me, that make me crazy. Here we go again.
Gelmiyor. Geldi şöyle. Evet arkadaşlar böyle yapıyoruz.
Don't go look at me with that look in your eye.
Buradan arkadaşlar bir saniye.
You really ain't going nowhere without a fight.
Burada bir partiye partiden bir şey olacağım.
You can't be reasoned with them, don't be impolite.
Bundan alacağım. Buradan.
I've told you 1, 2, 3, 4, 5, 6,000 Haven't I made it obvious?
Buradan. Şöyle renk, böyle bir renk yaptım sizlerle beraber.
Haven't I made it clear?
Evet arkadaşlar bir şey koymak istiyorum.
Want me to spell it out for you?
Buradan şöyle bir, evet arkadaşlar.
FRINDS.
Buradan seçsek.
Haven't I made it obvious?
Evet arkadaşlar buradan seçmek istiyorum.
Haven't I made it clear?
Rengini arkadaşlar bunu yapacağım.
Want me to spell it out for you?
Hiç bu yakışmadı.
FRINDS. FRINDS. Have you got no shame? You looking insane, turning up at my door.
Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizlerle.
In the morning, the rain is pouring.
Hello.
Haven't we been here before?
Evet arkadaşlar.
Don't mess it up, talking that shit.
Şimdi benim patrondan bunu giymem gerek.
Only gonna push me away, that's it. Have you got no shame? You looking insane. Here we go again.
Ne olacak?
So don't go look at me with that look in your eye.
Nasıl olacak?
You really ain't going nowhere without
Olmuyor arkadaşlar yani. Sorunu var herhalde.
You can't be reasoned with them, don't be impolite.
Heh. Oldu. Sanki bunu gerek.
I told you 1, 2, 3, 4, 5, 6,000 times. Haven't I made it obvious?
Ama ve kapıyorum sonra.
Haven't I made it clear? Want me to spell it out for you?
Şuradan arkadaşlar da böyle.
FRINDS.
Buradan kendimize de bakabiliriz.
Haven't I made it obvious?
Kolay oluyor yani.
Haven't I made it clear?
Arkadaşlar bugün banyomuzu yaptık.
Want me to spell it out for you?
Çok da kolay oluyor yapmak. Beğendiyseniz yorumlara yazın. Çok da ucuz tuttu arkadaşlar. Böyle yani 70 TL falan 80 TL falan tuttu.
FRINDS. That's how you
Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.
FRI.